Radyoda hüzünlü türkü dinlerken gözlerim dolmuyor eskisi gibi. Kalemin kahrıyla kağıt inlerken muhabbet olmuyor eskisi gibi. Müstesnadır aşkın kalpteki yeri. Eşle dostla artık dolmuyor yeri. Kaçırsa da koca treni biri, saçını yolmuyor eskisi gibi. Sevilen emeği edince heder, seveni basıyor elemle keder. İnanç zayıfladı, vuslatı kader, arayıp bulmuyor eskisi gibi. Kimse dert etmiyor, seven caysa da, ağza yakışmayan sözler saysa da, genler arsızlaşmış, susuz koysa da, çiçekler solmuyor eskisi gibi. Fakir darlığına beklerken Hızır, zengin mekan tutar boğaza nazır. Çapkın ayrılsa da ikinci hazır, boşlukta kalmıyor eskisi gibi. Boşlukta kalmıyor eskisi gibi, eskisi gibi.